Evet, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya karşınızdayız.
This is it then, race day in Spielberg for this year's Austrian Grand Prix.
Sezonun 11. yarışı oluyor sanırım herhalde. 11.
Not long to go before our drivers hurtle off the line and into the first turn, the Niki Lauda curve.
yarışına geldik. Avustralya'da Spielberg'deyiz. Avusturya'da Red Bull'un evindeyiz.
It was renamed in 2019 in memory of one of Formula One's most beloved figures.
Burası Red Bull'un mabedi. Tabii biz de bir Red Bull'un alt takımı olduğumuz için bizim de biraz böyle mabedimiz oluyor ama şu pistin güzelliğine bir bakar mısınız?
It's one of the shortest laps on the calendar today then, with 7 rights and just 3 lefts, making up the 10 corners of this high-speed circuit.
4.3 kilometre 10 virajlık bir pist burası.
Turn 2 is barely a corner at all. They'll be flat out through there, a left-hand kinge into the uphill braking zone of turn 3.
Yani gene tabii her pistin aerodinamik yapısı farklı. Bu pistin de öyle aerodinamik yapısı çok farklı.
Turns 1, 3 and 4 are all potential opportunities to overtake.
Ama bizim araca uygun bir pist olduğunu düşünüyorum.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Grid'e bakalım. Grid'de de
It's RB in pole position, and Max Verstappen lines up alongside.
dün, bu arada dün sprint yarışı vardı. Sprint yarışını kazanmayı başardık.
Looking at the rest of today's grid, we have Norris, Fernando Alonso, Hamilton, Perez, Albon, Tsunoda, Stroll, Magnussen, Oscar Piastri, Russell, Leclerc, Bottas, Sainz, Hulkenberg, Ocon, Sargent, Gasly, and Zhou Guanyu.
Biraz geriden kalkıp kazanmayı başardık. 5. sıradaydık. Ama kazanmaya başardık. Verstappen'in bir kazası oldu. Üstüne biz yani iyi bir çekişle güzel bir sıraya geldik. Bu arada burada da pole'deyiz. Hemen yanımızda Verstappen var. Favorilerin çoğu geride. Piastri, Leclerc, Sainz geride. Ocon'a ben şaşırdım. Ocon 18. Aman 17. olmasına şaşırdım.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Norris de herhalde sıralama turlarında geride kaldı sanırım.
And alongside me today is a man who needs no introduction, but I'll try anyway.
Norris de burada gerideydi. Evet, pole pozisyonu yani tabii ki de biraz rüya geliyor insana ama işte rüyalar bazen gerçek olabiliyor.
It's Ant Davidson. So we're getting close to the start of the race. What will this driver be experiencing? Big nerves, big excitement, what?
Birkaç defa hatta gerçek olabiliyor rüyalar.
Always extra nerves at the start of the race, Crofty. It's probably at the start of the race, it's where your heart rate's at its highest in anticipation.
Evet, bizim arka kanatta aslında ufak bir değişiklik yapmayı planlıyorum ben.
And you've got to be in the right mindset.
Biraz da böyle aracın hızlanacağını düşünüyorum.
You've got to be thinking there inside the car, what can go right?
Mesela Mercedes'inki gibi olabilir.
How can I be opportunistic rather than what can go wrong?
O kanadı açarsam inşallah geliştirmede açarsam o kanatları onu halletmeyi düşünüyoruz.
And how do I protect my position? Look forward and stay positive. It's easy to say, very hard to do when you're in that position.
Sargent görüyorsunuz. O da 18. sırada başlayacak. Evet. Şimdi ise şöyle bir sağa sola bir bakalım. Bu arada bunu yapması çok güzel ama. Evet. Formasyon turunu atalım. Formasyon turundan sonra tekrardan yarış başlangıcında buradayım. Şimdiki o zaman görüşürüz. Evet. Şimdi tekrardan geldik. Buradayız. Formasyon turunu neredeyse bitirmek üzereyiz. Artık ceplerimize yerleşeceğiz.
Okay, good parking there, mate. Now we need to make sure we get a great launch as the race starts.
10 numara park. Evet. Avustralya'da Spielberg'de
Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient and watch for those lights.
Red Bull'un evine hepiniz hoş geldiniz. Ve 5 kırmızı ışık yanıyor.
Ve Avusturya'da yarış başlıyor. Caner iyi bir çıkış yakaladı. Verstappen de iyi bir çıkış yakaladı. Erkenden bir gaz kestik ama şu an ilk virajda yerimizi koruyoruz. Gerçekten bu iyi oldu bizim için. Böyle ERS'yi kullanıp biraz uzaklaşmak lazım. Arkadan geliyor çünkü ikili. Evet, ay ikinci virajda dışarı taştım ama çabuk toparlamak lazım. Bu arada Norris ve Verstappen orada temas sonucu Verstappen biraz dışarı taştı ama Norris şu an ikinciliği almış durumda. Verstappen de tekrardan geri aldı yerini. Hamilton, Alonso bu arada 4'tü. Alonso 4'tü ama Alonso gerilemiş. Hamilton 4'e gelmiş. Albon burada 5.liğe gelmiş. Daha ilk tur bitmeden. Demek ki iyi bir çıkış yakalamış Albon. Evet, Verstappen şu an yerini korumayı başardı. İkinci, yani ilk tur bitmeden daha yerini korumayı başardığını görüyoruz. Norris onu takip ediyor. Alonso dediğim gibi geriledi. Hamilton, Albon. İlk tur bu şekilde devam ediyor şu an için.
Okay, DRS is now available.
Evet, DRS'yi açtı Verstappen, arkadan iyi geldi ama Caner yerini korumaya başarıyor gene ilk virajda. Biraz Norris'ten uzaklaşmayı başardı Verstappen. Şimdi arka ikinci düzlükte oy, bu arada Verstappen'in teması bize pahalıya patladı ve güvenlik aracı çıkıyor.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast. Reduce your pace.
Avusturya'da, Spielberg'de Norris arkamıza geldi. Hamilton, Verstappen şu an 4'te kaldı ne yazık ki. Evet, bizim ön kanatta hasar oluştu bu arada.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Yani pite girmem lazım. Bu ön kanat hasarı bize çok iyi olmadı.
Okay, VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Okay, clear.
Yani inşallah ben ön kanadı değiştireceklerini düşünüyorum. Gerçi güvenlik aracı buradan çıktı ama
Right, let's go. Come on. That stop was slower than we ideally wanted to see.
bizim ön kanadı değiştirmediler ya.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Verstappen de pite girdi.
Okay, mate, any more front wing damage and it's going to really cost us, so please let's protect it and bring the car home. Okay, information on Verstappen.
Ya
They've got some kind of mechanical problem.
Verstappen'de mekanik bir problem var dedi sanırım ama yani şu an bu Verstappen'de mekanik problem olması işimize gelmiyor yani. Olan bize oldu bu yarışta.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Şimdi hiç pite girmesem acaba nasıl olur? Vallahi bakıp göreceğiz arkadaşlar. Bakalım şu an 3. turdayız. Güvenlik aracın
Okay, this is not your true position. They haven't pitted yet, so don't waste time fighting them.
içinde pite giremiyorum ama tabii sanal güvenlik aracı olunca bu biraz bizim başımızı ağrıttı.
They're going to be coming in soon. Gap to your teammate ahead, 19.2 seconds.
Tam pite girerken sanal güvenlik aracı bitti. Yarış hızlandı. Millet bizi geçti gitti tabii.
Okay, gap to the car in front, 0.9 seconds.
Şimdi önemli olan bu aerodinamiği sağlayabilmek burada. Yani bu da mesela şu demek benim için. Daha geç fren yapmam lazım. Oğlum daha erken fren yapmam yanlış olur.
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage.
Yani daha erkenden fren yapmam lazım. Mesela şu an yol tutuşunda olmadığı gibi. Yani dışarı taşıyorsak bu sebepten oldu az önce. Yani orada bir de normal ben yarış çizgimde gidiyordum ya. Lan Verstappen yaktın bizi.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can.
Öndekiler nasıl 15 saniye var yani.
Push, push.
Öndekiler ancak pite girdiğinde yetişmemiz lazım onlara. Ama neyse şu an yani iyi idare ediyoruz virajları.
Hamilton doğru uçuyor var ya. Ah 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 Verstappen ah.
Nice work, you smashed it. Really good job on hitting that target, mate.
Al işte. Hamilton'dan aldım en hızlı turu. Yani şu an önemli olan bu lastikleri yarış sonuna kadar götürmek pite girmeden ama.
Okay, gap ahead, 12.9 seconds.
Pite girmeden götürürsek bu lastiklerle yarışı. Ki şu an hani Guanyu ile 12 saniye var. Daha öndekilerle aramızdaki farkı biz de bilmiyoruz. Acaba diyorum keşke pite girmese miydik? Ya dedim belki ön kanadı değiştirirler dedim. Değiştirmedim. Özel de mesaj da gönderdim. Ama NATO mermer NATO kafa. Ah ah. Yani öndekilerle farkı kapatıyoruz yavaş yavaş ama Verstappen'de de fark açmamız lazım tabii. Hasarlı ön kanatla bakalım ne yapacağız. Evet şu an yani anlatabileceğim çok da bir şey yok. Yani öndeki gruba yetişmeye çalışıyorum sadece ama eğer yetişemezsek yarışı da bırakabilirim. Bu arada evet pite giren gruplar var. Çok iyi. Bu çok iyi oldu.
Ocon's in the pits.
Evet, şu an 14. geldim. Russell, Piastri, Leclerc hep bunların önünde çıktık. Leclerc hemen önümüzde zaten de Russell'la Piastri'nin önünde çıkmış bulduk. Daha bu ön grubun zaten pite gireceğini de söylüyor bu iş. Tabii ki de yani ön grupta pite girecek sonuçta. Bizim şu an acilen onlara yetişmemiz lazım. Ah, Leclerc'i önümüze aldık. Şimdi Leclerc'i bu düzlükte avlarsam süper.
That was the fastest lap of the race.
Bakalım DRS açıkken, anam DRS açıkken bile yetişemedim.
Keep this up. Well done.
Evet, Leclerc'le çekişiyoruz şu an için. Bu arada Sainz pitte, Russell arkamızda 2,5 saniye var. Oo, çok iyi bir çıkış yakaladı Leclerc. Şimdi Caner bir açık aradı ama Caner yakalayamadı o açığı. Burada içeri de alabilir mi? Dalamadık. Ufak da bir temasla birlikte
Front wing's damaged. Expects a lot of understeer unless you replace it.
kırıldı. Evet, ön kanadı bu sefer sol tarafı iyice kırıldı.
Okay, Yuki is coming in for his stop now.
Tsunoda pite girmiş. Tamam. Leclerc'i yakalayacağız diye şu düştüğümüz duruma bak ya. Evet bakalım. ERS ile birlikte geliyor Caner ama bu arada Bottas falan da geçti. İçe doğru sokuldu ve Leclerc'i geçiyoruz. İlk virajda Leclerc'i avladık. Norris de peşine çıktık hemen.
Okay, you've got front wing damage.
Şimdi sıra Norris'te.
This will have a major impact on performance unless you box for a new one.
Evet, Norris'i de bu virajda, bu düzlükte avlıyoruz. Kırık sol ön kanadımızla birlikte iyi bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum şu an için ama evet, önümüzde bu arada Hamilton var. Hamilton'ın önünde Guanyu Zhou var. Daha pite girmeyen isimler bunlar.
Tabii bu yani şu anki hasarlı ön kanat bu sefer daha da beter. Yani hava akışını iyice bir bozdu. Aerodinamiği de bozuyor.
The lap times are falling off now. We want you to pit for repairs.
Downforce'u azaltıyor şu an.
Box, box, box.
Bir kez daha ne yazık ki pite girmem lazım. Ta gene düştük en arkaya ya. Of.
Okay, off we go, back into the race. That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Aha. Kaldı 7 tur. 7 turda yakalayabilirsin.
That was our last stop.
Pite de girmeyecekler bir daha.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Verstappen 17'den yukarı çıkamamış. Ya ne güzel ta yakalamıştım. 4.lüğe kadar geldim. Bu ne pit stopu ya. Ne yazık ki 2 pit stop yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. Ön kanat bir kez daha tam anlamıyla kırdığı için artık. Aslında bence yarışın sonuna kadar getirebilirdik ya. Pit duvarını dinlemeyecektik. Ama bazen ceza da verebiliyor FIA. Artık yani şu geçtiğim yerlere baksanız artık yani yapacak bir şey yok. Geçmem lazım öndekilere. Yani artık pistin sınırlarını zorlamaya başladık. Bu arada Verstappen de pite girmiş. Bir kez daha. Ağzını burnunu kırdığımın. Yaktı bizi zaten ya. Yaktın beni Verstappen, yaktın. İnşallah o pitten çıkmazsın bir daha. Biraz çıktı herhalde.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Oy. Frenler sağlam, bayağı erken tuttu fren. Yani artık var ya o körp mörp hepsi hikaye oldu benim için. Pist limitlerinde hikaye oldu.
Right, the gap to the teammate ahead of us, 15.9 seconds. And gap to the car in front, 5.2 seconds.
Ha, öndekilere fark 3 saniye indi. Tamam. Oo, ön taraf güzel güzel. Yakaladık ön grubu. Yakaladık ama işte geçmek mesele. Evet, ön grubu yakaladığımıza göre şu an için iyi ama bakalım puan barajına girebilecek miyiz? Verstappen'le bir kere o puan barajını kapatmamız lazım. Evet, bu virajdan iyi bir çıkış yakaladı Caner. Şimdi Guanyu, Bottas ve Gasly'nin arkasına sokuldu. Guanyu yandan şansını deneyecek ama iç tarafı aldı bu arada. Evet, Guanju'yu son virajda geçiyor.
Brilliant, nice move, keep going.
9. virajda Guanju'ya geçtikten sonra şimdi Bottas var önde. Bottas biraz sağa doğru açıldı ama oy, biz temasla birlikte spin attı ama şu an kurtarmayı başardık arabayı. Da Guanyu bizi geçiyor geri.
Okay, mate, Zhou ahead. We can't let them hold us up for too long, so let's try and get past as soon as possible and crack on. Push, push.
Evet, Guanju'yu geçmemiz lazım. Bunun uyarısı geldi şu an.
Okay, nice work. Really good job with that target, mate.
Bu görevdi bir çünkü.
Aha, Lando Norris yarış dışı kaldı. Çok iyi be. Lando Norris yarış dışı kaldığına göre.
Yellow flag. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Evet, burada Bottas'a çok yakın çıkıyor Caner. Şimdi ise düzlükteyiz. Biraz tabii hava akışından faydalanmaya çalışıyor ama Bottas'ı dışarıdan geçiyoruz. İlk virajın içinde 16. sıraya yükseldi Caner. Hemen önümüzde Gasly var. Evet, Gasly Sargeant'la bir temas. Yine ön kanatta ufak bir hasar oluştu.
All right, so we've been looking at the damage and we think we should be okay to continue. It's going to cost us a little bit of time, but we're nearly at the end of the race.
Gasly arkadan hızlıca geldi ama burada Sargeant'la iç virajdan geçiyoruz. Çok iyi oldu bu atak. Şimdi önümüzde Magnussen. Alman pilot. Bu Alman pilotu geçmek biraz zor olacak ama dur bakalım, deneyeceğiz şansımızı. Şimdi artık son virajlara doğru geliyoruz bir kez daha.
Just so you know, we're getting some strange readings from a couple of the sensors. I don't think you need to be worried, just some bad data.
16. turdayız.
So keep doing what you're doing. I'll let you know if we notice any genuine problems.
Vallahi bir problemden bahsetti ama şu an çok fazla telsiz dinleyecek durumda değilim. Evet, Kevin Magnussen. Magnussen'i ilk virajda solluyor Caner ve 12. 13. almayı başardık. Bununla birlikte puan barajına biraz daha yaklaştık.
Okay, so gap to the car ahead, 1.9 seconds.
Evet, şimdi önümüzde Ocon, Esteban Ocon var. İyi bir çıkış yakalamıştı ama yarış boyunca demek ki geride kalmış. Bu arada Sargeant'la geçiyorum Magnussen'i. Arabayı zor durdurdum. Ama bu turun içinde Ocon'u da kovaladık. Ve artık iyice yaklaştık. Ocon'un da dibindeyiz. Şimdi düzlüğe çıkıyoruz. Son virajda döndü Ocon'a karşı Caner. ERS ve DRS'nin yardımıyla bakalım.
Okay, you've just started the final lap of the race. Final lap. Gap to your teammate ahead, 7.8 seconds.
Oy, içeriye erken kapandı Ocon ve ne yazık ki bize kapıyı kapattı.
Evet. Bayağı bir sürat taşıdı bu viraja. Şimdi Caner Ocon'un peşinde. Ve Ocon'u burada alıyor Caner. Ve 12. sıraya yükselmeyi başardık. Şimdi ise önümüzde ay ana dışarı taştı ama tekrardan Ocon'a yerimizi kaptırıyoruz. Evet. Son virajlarda artık geçiyoruz tekrardan. Charles Leclerc bu arada yarışı kazanıyor. Bir arkadan kayma yaşadı Caner ama evet, artık son virajdayız. 10. virajda dönüyor ve 12. sırayla bu yarışı noktalıyoruz.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Evet. Yani üzüldüğüm bir ne yazık ki yarış oldu bizim için. Kötü oldu. Yani 2 gündür şu yarışı bekliyorum.
And it's Monaco go, go for Charles Leclerc as he takes the checkered flag and wins.
They had to be decisive with their overtaking today as they worked their way through the field. And those kind of race victories are so enjoyable because it's not just like winning from the front. They really had to work for it today.
Here come our winners now, a thrilling race and a tremendous effort by Ferrari.
Evet, hepinize çok çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. 12. sırada bitirdik yarışı. Ne yazık ki kötü bir sonuç aldığımızı düşünüyorum.
Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Yani Hamilton ve Russell Ferrari'nin gerisinde kalmış ama işte olmayınca olmuyor bazen. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.